Geliyorum. Woohoo! Bugün kalabalığız ha. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Karanlığı bilerek mi yaptınız? Baksana şuradan görünmüyor. Bunları nasıl çekeceksiniz siz ya? <laughs> Erotik bir ortam oluşturmak için mi kalktınız? <laughs> Bak bak güldü hemen. Senin hoşuna gitti ha. <laughs> Şimdi format hakkında ufak bir size bilgilendirme yapacağım. Ben Deli Doktoru Dolunay'ım. Burası tımarhane. Seyircilerime deli adayı diyorum. Size deli dediğimde zorunuza gitmesin lütfen. Ve en delice hikaye anlatana, en komik olana, en eğlenceli hikaye anlatana deli raporu veriyoruz. Lakin deli raporunu alabilmesi için programın sonunda bir delilik yapması gerekiyor. Bu böyle izliyor. Vallahi mi ya? <laughs> Programın sonunda bir delilik yapması gerekiyor. Bu delilik nedir? Seyircilerimizden ortak fikir alıyoruz. Deliliği belirliyoruz. Bu çığlık at olur. Eski sevgilini ara olur. Gibi gibi delice şeyler. Bunu söyleyeceksiniz. Ve o da o deliliği yapacak. Program da iki formattan oluşuyor. Birinci formatımız ikili interaktif yapacağız. Sohbet edeceğiz, eğleneceğiz. Hiç kasmayın, rahat olun. Burası rahat bir ortam. Ben de rahatım, hepiniz rahat olun. İnteraktif yapacağız, sohbet edeceğiz. İkinci formatta da kim kiminle, nerede, nasıl, ne şekilde, ne yapıyor diye ufak bir skeç yapacağız burada. Bu şekilde ilerleyecek. Biz ikinci bölümde kim kiminle, nerede, nasıl, ne şekilde, ne yapıyor? Özel bir yeteneği olan var mı aranızda? Özel bir ne yeteneğin?
Ben rap yapıyorum.
Rap mi?
Aynı zamanda aynen.
Yap bakayım. Tamam, bir sensin. Gel sahneye. Kim kiminle olsun? Muzcu sen gel. Sonra kim gelsin? Gel lan torbacı. Cüce. Cüce gel. <laughs> Bir de hanımefendi sizi alalım. Bir de sizi alalım. Gel. Nerede olsun? Sen rap yapıyordun değil mi? O Ses Türkiye'de olsunlar. Ne yapıyor olsunlar? Ne yapıyor? Muz çalıyorlar. Başka fikri olan var mı?
Kanka dayak yesinler bence.
Dayak yesin.
Aynen.
Başka? Ne yapıyorlar? Muz yiyorlar, dayak yiyorlar. Tuvaletteler. <laughs> Tamam. Başka? Söyle. Birincilik için tartışsınlar. Tamam. Nerede? Nasıl olsun bunlar? Hangi duyguda olsunlar? Şu hangi duyguda olsun onu söyleyeyim bana. Dik başlı. Başka?
Asi.
Asi. Başka? Tamam sen Aslı, sen gelinsin tamam mı?
Adım Büşra yazdı. Duymazdan geliyor.
Saçmalama Aslı. <laughs> Ver bakayım mikrofonu. Teşekkür ederim. Yakışıklı. Aslı sen gelinsin tamam mı? O Ses Türkiye'desiniz. Sen gelinsin.
Gelin miyim?
Aynı zamanda aşırı dik başlısın ve damadı bekliyorsun. Tamam, O Ses Türkiye'de jürisin. Damadı bekliyorsun. Onun için çok gerginsin, sinirlisin. Damadım nerede havadasın tamam mı? Nasıl? Ne şekilde olsun bunlar? Ne şekilde? Flörtöz. Tamam sen flörtöz. Tamam bütün buradaki pavyoncu hepsini pavyoncu olarak düşün.
Niye yakıştıramadım?
Böyle mikrofonu yaklaştır.
Ben de pavyoncuyum. Konsol. Ben de pavyon.
Konsol.
Ben konsol.
Gör, gör, gör. <laughs>
Aynen sen konsomatrisın. Ben manukyan olsam. Seni çalıştırayım ben.
Ne lan? <laughs> Bu dükkan açacak yakında. <laughs> Dolunay gel gel.
Ben
<laughs> Ne yapıyorlar? Bunlar O Ses Türkiye'deler. Toplanmışlar. Ses yarışması var. Ne yapsın bunlar burada? Herkesin beyni yandı. Yarışmaya gelen insanları değerli. Çok yaratıcı. Söyle. Jürinin dedikodusunu yapsın. Başka? Sen söyle ne yapsınlar? Şarkı söyle. Çağrı gel bakayım buraya. Sen şarkı söylüyorsun. Siz üçünüz jürisiniz. Şuraya yan durun bakayım bir. Biriniz buraya, biriniz buraya. Beğenirseniz eğer döneceksiniz. Çağrı sen rap söyleyeceksin. Bunları dönderttirmeye çalışıyorsun. Ama aynı zamanda öğretmeninden dayak yemişsin. Öyle bir dayak yemişsin ki kakan gelmiş. Anladın mı? Aynı zamanda sıkışıksın. Öyle şarkı söyleyeceksin. <laughs> Arada böyle buralarını sızlıyor, tamam mı? Rap söyleyecek. Pavyoncusun. Pavyona aday arıyorsun. Anladın mı? Sen aslında O Ses Türkiye'ye sanki böyle pavyona neydi? Konstör Master miydi? Neydi? Senin kafan milyon. Aynı zamanda kafan milyon olduğu için O Ses Türkiye'desin ama burayı tuvalet zannediyorsun. Hatta kıçında bir taş var. Yani taş olan bir noktaya oturmuşsun, tamam mı? Koltuk o kadar rahatsız ki.
çıkarabiliyor muyum?
<laughs> Böyle dur, rahatsızsın, tamam, durmadan kıpırdıyorsun. Çünkü bir şey batıyor aşağıdan. Merhaba hanımefendi, nasılsınız? Sen gelinsin, damadını arıyorsun. Yılışıksın.
Oynak diyorsun.
Oynaksın sen, anladın mı? Bunu tavlamaya çalış. Aynı zamanda damat gelmiyor, belki bu olur. Tamam mı? Evlenmeye meraklısın.
Adamın tansiyonu düştü.
Hocam. Hocam sıkıntı olmaz değil mi?
Hocam özür dilerim.
Bir öğretmen dayağı daha. <laughs>
Allah tokatlaya tokatlaya da ver.
Evet, hazır mıyız? 1, 2, 3, motor. Eski sevgilim. Yo, sıkışıksın, kalkan var kanka.
Bir bacağım tutulmuş böyle artık.
Artık nasıl?
Sakatım aynı zamanda.
Evet, sakatsın yani her yerinden, her yerin...
Bir de sıçacağım.
Sen bilirsin artık onu. Hazır. 1, 2, 3, motor.
Merhabalar, öncelikle ben...
Lan oğlum ne yapıyorsun? Mal mısın amına koyayım?
Ama kendimi tanıtmadan
Şuradan bir gir. Bunlar görmüyor gibi düşün. Sen rap söyleye söyleye gireceksin.
direkt böyle hip hop'a aynen.
Bak aynı zamanda cool ol. Cool.
Ama sıçacağım abi, ne kadar kol olabilirim ki?
İşte. <laughs> Aynen.
Kakam var.
Hem sıçacaksın hem cool olacaksın.
Kaka.
1, 2, 3, motor.
Abi çok kötü.
Rap söylesene oğlum.
Abi.
Hazır. 1, 2, 3.
Yazba kaslarının ağzına baktınız, aklını kulağına aklıma taktınız, sardı bak haklıyım, af taraf hakkını kullandırdı.
Sıç biraz sıç.
Puf ha.
Ah, yap. Ikınarak söyle bunu. Ikınar. Bak bak şöyle. Mesela buradasın ya, göstereceğim sana, izleme. Mesela Anıl'dan bir şarkı söyleyeyim. Rap'im hoş yok askeri. Çünkü her rapçi ooo bu askeri. Anladın mı? Yaklaştı. Oh, şimdi az geri. Anladın mı? Onun gibi. Kıçını başını tuta tuta. Evet hazır.
Başlıyorum.
1, 2, 3 motor.
Yazba kaslarının ağzına baktınız, aklını kulağına aklıma taktınız, sardı bak haklıyım, af taraf hakkını kullandınız hep. Yine ben tek tek teknik.
Tamam döndük.
Oğlum bak.
Burası hızlı ister. Ama hocam ben sıçarken yapamam ki öyle.
Ya oğlum.
Fitil atın bir tane, en azından hissiyat gelsin. Yok yani şu an bayağı rahatım.
Nasıl bir seyirci kitlemiz var anasını satayım. Bak dinle beni. Senin tuvaletin geldiğinde nasıl oluyorsun? Yürüyemiyorsun değil mi? Abi böyle yürüyorsun.
Hocam ben anal fistül ameliyatı oldum. Tuvaletim geldiğinde direkt altıma sıçıyorum mecburen.
Altına sıçmışsın o zaman kardeşim. Tamam mı? Altına sıçtın, yapışmış. Ha, öyle gireceksin. Hadi 1, 2, 3, motor.
Sıç ilk önce sıç.
Yaz bak aslan.
İlk önce sıçman gerek.
Ay sıçtım şu an.
Sıç ilk önce 1, 2, 3 başla sıç.
Yaz bak aslanın ağzına baktınız aklını kulağın aklıma taktığını sardı bak haklıyım haftaraf hakkını kullandınız hep ya bok çıkar saçından ya yine ben tek değil yine size çıktım.
Ikın, ıkın osurun geldi. Dönün, harika adada aradığınız aday.
Dönün dönün abi benim o işte evet niyetine ya yap.
Bravo kardeşim, götüne kuvvet.
Evet. Şimdi sen...
Sana puanım 9 kanka. Oh man.
Oh man.
Evet. Senin yorumlarını bekliyoruz şu anda. Kafam milyon.
Ha?
Kafam milyon, götün de rahat edemiyor bak.
Tamam. Şimdi şöyle bir şey var.
Benim de. Bende de var aynısından.
Ha? Şimdi güzel söyledin. Ben seni anladım ama çok hızlı. Ama çok hızlı.
Tuvalette de rap söylemezsin abi.
Hocam ishaldim mecbur hızlı çıkıyor diye. Ben de direkt hani söyleyeyim tuvalete geç. Hadi canım. Yaptın mı?
Sıkıştı, bir daha tuvaletin geldi senin. Oğlum biraz tuvaletin gelmiş gibi dursana. Bacağını ayır şöyle biraz.
Allah aşkına buradan Brezilya'ya direkt yolculuk mu yapacağız merhaba? Anne.
Evet sen de pavyoncusun, ara.
Bizim mekanda çalışmak istersen buyur gel kardeş.
Olur.
Sizin mekan ne? Onu açıkla. Ama biraz bak hani güzel ama kendin oluyorsun. Bizim mekanda
Ha, Bülent Ersoy gibi.
biraz duyguya gir, anladın mı?
Efendim önce.
Ve birdenbire bir şarkı söyle. Bunu görünce bir şarkı aklına geldi senin. Söyle.
Azer Bülbül.
Hedar olur. O mu ha?
Değiştir.
Ya çok özür dilerim.
Değiştir.
Ben yani buna nasıl?
Değiştir.
Kurşun yedim.
Hızlı. Yavaş.
Hangisi?
Değiştir. Değiştir.
Baykuş tünemiş binaya.
Devam et.
Aman dokunmayın çok fena.
Biraz name.
Hey aman dokun.
Yüksel.
Aman dokunmayın.
İşte budur ya. İşte budur ya.
Ben
Güzel, güzel.
Sen Urfalısın.
nereyim?
Urfalısın.
Hayır.
Değil.
Erzurum.
Tamam.
Söyle bakayım, yürü birazcık ya. Bu çocuğa nasıl yürüdüysen öyle yürü.
Yahu nasıl yürüyeyim?
Nusret'e.
Ben de yürüyeyim mi?
Sen de yürü.
Tamam.
Karşılık ver.
Hoş, hoş, hoş
Ha.
Değil mi?
şarkılar. Evet.
Değil mi?
Değil, evet.
Vallahi. Aynen.
<laughs> Düşünüyorum da.
Ayağın.
Hı.
Biraz yani. Ya Allah belanı versin.
Yılışıksın ya, yürü şuna.
Buna nasıl yürüyeyim ben? <laughs>
<laughs> Bana bakıp hiçbir kelime gül.
Arkadaş her insanın da bir alt çıtası vardır yani. Çıtır, çıtır diyorsunuz.
Çıtır seviyorsun. Biraz tokatlar mısın der misin?
Aa evet.
Biraz tokatla.
Hard seviyorsun galiba.
Hayır.
Yani şarkıdan.
Ha.
Şarkı.
Evet.
Şarkıda evet biraz hard.
Evet. Yani güzel vuruyorsun bu not şeylere.
Tuvaletin var oğlum ya.
Yani sözlerin üstüne iyi vurgu yapıyorsun.
Bayağı hard seviyorum.
<laughs> İyi vurgu.
Aynen.
Ayağa kalk bir, benim damadım nerede de.
<laughs> Ya bekliyorum, bekliyorum.
Ayağa kalk, sinirlen. Sinirlen biraz.
Niye sinirleneyim?
Bayağı sinirlen.
Niye sinirleneyim?
Hadi saldır şuna, damadım nerede de. Çabuk ol. Neredesin gerizekalı de.
Abla o pahalı abi.
Kaldır mikrofonla değil pahalı onlar. Damadım nerede de şuna.
Allah belanı.
Beni düşürdüğün duruma bak.
Evet. Ayağa kalk. Gelinliğime bakar mısın de. Gelinliğim hakkında yorum yap de.
Şu gelinliğim hakkında ne düşünüyorsun?
Yorum yap gelinliği hakkında.
Aa, ben yorum yapıyorum.
Yap.
2020 moda kreasyonu.
Tuvaletin geldi.
Tamam. 2020 moda kreasyonu hiç uygun değil. Sevmedim. Bizimle değilsan.
Değilim.
Değilsan.
Bayan hard dedi. O konuda bir şey söylemek istiyorum. Hard rock'ı sever misin?
Kim mi?
Hard gir.
Kimden?
Name yap.
Kimden?
Bir anda yüksel. İşte bu.
Medine.
İşte bu.
Ablan kurban olsun sana.
Oy.
Ah.
Çok güzel Yıldız Tilbe oldu, evet. Devam et. Bir öpücük at ona. Ayağa kalk birden ve Yıldız Tilbe şarkısını söyle.
Söyle.
Dans et birden. Dans et, dans et, dans et. Evet, evet.
Yara canım, ömrüm, hayatım.
Allah senin belanı.
Evet.
Seve seve her şeyimi.
Çok hoşlandınız birbirinize.
Mikrofon açık değil bu.
Birden sarılın birbirinize. Ay senin pavyonun var mı de. Çabuk ol. Çabuk ol.
Senin pavyonun mu var? Benim
Sarıl. Sarılın.
yalnız benim vuracak koç sevgilisi.
Yok yok, vurmaz o, entelektüel bir insan. Ben gördüm.
Birini mi seçeceğim üç arasından?
Evet, şimdi sizi seçmesi için son bir kelimenizi söyleyin. Ondan sonra sözü sana bırakacağım.
Önce ben başlamak mikrofon açık değil.
Söyle.
Başlayacağım.
Söyle canım.
Ben sonuçta beni seçme. Gelme.
Neden döndün?
Sıçtı.
Ha.
Sıçmasaydı.
Ha, bokum yüzünden daha çok ilgimi çekti. Anladım, okey.
Evet. Şey der misin? Buna böyle hani damat arıyorsun ya.
Abin var mı?
Var.
Boyu kaç? <laughs>
Nusret abininkinden biraz daha uzun.
Ha.
Abininkinden mi, abiden mi? Bunlar önemli ayrıntılar.
Doğru. Yani Nusret abiden, hocamdan biraz daha uzun. Bir tık uzun.
Hocam dedi bak, böyle saygıyı takınırsın işte kardeşim.
Bizim mekanda çalışmak istiyorsan buyur gel, kapılarımız açık yani.
Bir teklifte bulun. Mesela Hadise diyor, Harbiye'ye çıkacağız falan diyor. Takip edeceğim.
Vallahi benim yapabileceğim tek şey Ankara'da meşhur ederim onu. Buyur koçum gel görüşürüz.
Ankara içi pasif.
Kartlar var yerde, kartlar biliyor musun? <laughs> Kartlara fotoğrafını basarım. Kızılay'a atarım ha.
Yalnız kartlara fotoğrafı basılanlar genelde travestiler.
<laughs> Ankara'da.
Ben ilahi de söylüyorum aslında.
Şimdi ilahi dedin.
Evet. Beraber sıçalım mı?
İlahi.
Hangisi?
Sol cennetin suları akar ince ince.
Onu bilmiyorum ama Medine Gülü'nü biliyorum.
Medine'ye ne yapamadın?
Gidemedim.
İşte bu. İşte bu. Oku. Oku. Name.
Medine'ye varamadım.
Yüksel.
O mu? Ha.
Değiştir.
Yalnız çocuğun sesi iyiymiş.
Ya ben ne diyeyim ya? Vallahi ben bu adama ne diyeyim?
Şimdi buna
Ama seni seçim.
Ben bu adama ne diyeyim?
ama yerinde rahat edin. Bir şey batıyor.
Ben bu adama ne diyeyim?
Bir şey batıyor alttan.
Abi ben onu aldım. Ben onu aldım, beni rahatsız ediyor. Sen İsmail'i tanıyorsun.
Hangi İsmail?
Dedim ona hani İsmail, dedi ona acı atsın. Bak şerefsiz evladıyım. Yıldız Hanım da yanımda. Beni dövdüler abi dediği zaman.
Söyle söyle.
Pezevenklerin elinden gittim aldım demek istemiyorum ama aldım. Peki niye yaptım? Pavyonu var.
<laughs>
Sahne alıyorum.
Birdenbire birbirinize bakışacaksınız ve o an aşk oluşacak, tamam mı?
Bir aşk oluşsun. Tam sen bana sarıldın mı sen kıskandın mı?
Evet. Sen de onların pezevenkliğini yapacaksın.
Olur.
Tamam.
Yalnız bir şey diyeceğim. Benim kârım ne?
Arada sana da verirler kardeş. <laughs> Ne diyeyim? <laughs>
Beni pazarlıyorlar. Beni gerçekten pezevenk.
Ben Engin'e okeyim.
Tamam.
Pardon.
Engin değil.
Dur, evet söyle.
Yusuf. Üçlü dedin. Üçlü dedin, beni benden aldın yemin ederim.
Bu Ha sardı.
Vallahi aldın.
Ha.
Sen dört dedin beni daha da. Bak yemin ederim.
5.
Bakışın birden.
Bak. Güzelim varsa gidelim.
Na na na.
Gel beraber gidelim ya. Ha?
Cevap ver, pavyonumu alayım seni de.
Ha?
Arkadan şarkı söyleme.
İstiyorsan bizim mekan.
Gelirim abla. Gelirim, kaç para?
Ben arkadan.
Bir yana kal.
Kız Manukyan yani kızı.
Yok abi bize ters. Bize ters. Vallahi bize ters. Yok abi. Allah çiçek var.
Kocaman bir alkış arkadaşlarımıza.
Hocam arkadaş rap söyleyebilir mi ya?
O Ses Türkiye rap'e katıldım ben. Allah belanı vermesin. Benim düşürüp mü gelip buraya koydum beni.
Sıçarak gitmemişsindir umarım.
Ben 200 metre sıçarak gittim.
<laughs> Maşallah. Tamam.
Evet, ben seçimimi söyleyeyim.
Bir de kimi seçiyorsun? Evet. Sebebi ve kimi seçtiğini söyle.
Öncelikle bütün jürilerimiz çok değerli. İşlerinde çok önemli insanlar. Geçiyorum burada bunu.
Söyle. Neden değerli onları da söyle ufaktan bir.
Çünkü biri pavyoncu, biri geç, biri de çok önemli ilahi, götünde diken var, benim de götümde bok var.
Sen. Sen.
O yüzden bütün Allah benim belamı versin beyefendi diyorum.
Sen. Sen.
Hangi beyefendi?
Soldaki, sağdaki değil.
Senin Allah'ını yerim. Kurban olurum sana. Senin kulaklarını yalarım.
Finaldeyiz.
Kocaman bir alkış arkadaşlarımıza. Şimdi finalde dediğim gibi deli raporunu alacağımız kişiyi belirleyeceğiz. Bu dördünden birisini belirleyeceğiz. Bu deli raporunu alacak kişiyi de biz alkışlarla belirleyeceğiz. Deli raporunu almayı hak eden kişi de en sonunda delilik yapacak bir tane. Bunu biz belirleyeceğiz. Ve bu deliliği yaparsa deli raporunu alacak, şampiyon olmuş olacak. Şimdi deli raporuna aday, boklu Çağrı olsun diyenler. Hani hoşuna gitmemişti lan? Alkışlıyorsun.
Hani sevmemiştim ben? Ha, bokumu sevdiği için.
Aslı'ydı değil mi?
Siz ne istiyorsunuz ya? Kocamın önünde elin adamın asılayım mı yani?
Sen az önce kumaya sıkıntı yok dedin.
O ayrı, o ayrı.
O ayrı kardeşim. <laughs>
Topluma teşhir olmak istemem.
Aslı arkadaşımız olsun diyenler damat adayı. Güzel, güzel. Gene aldın. Üzülme lan.
Yıldız Tilbe.
Nusret alkışla. Evet. O bile içinden alkışladı. Evet. Pavyoncu olsun diyenler.
Lanet olsun kesin.
Engin olsun diyenler.
Abi ben bittim sen. Tamam Çağrı daha iyi.
Tamam. iki kişi arasında kaldım. İki kişiyi tekrar oylayacağız.
Beraber.
Götünde bok olan Çağrı olsun diyenler.
Evet. Allah belanızı vermesin. 10 saniye önce ne değişti ama? Baba Engin olsun ya.
Evet. Taşlı Engin olsun diyenler.
Ben ikinizi de çok beğendim. Tamam, ikinizi deli raporuna aday yapıyorum. İki arkadaşımızı alkışlarla yerine alalım. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ceren harikasın. Evet. Boş ver, yenisini bulursun, üzülme. Şimdi bir delilik yapmak zorundasınız tatlışlar. Tamam mı? Bunlar ne yapsın? Bak öyle bir şey olması gerek ki izleyenler şey diyecek.
Sen yemin ederim
Oha lan bunu da mı yaptılar? Bunlar deli raporunu alabilmesi için öyle bir şey yapması gerekiyor ki. Yani çok çılgın olmaları gerekiyor.
bir şey söyleyebilir miyim? Ben siyaset kariyeri istiyorum. O yüzden hani ileride sonra videosu çıktı falan filan demesinler. <laughs> Yani ona göre.
DVD'si çık.
Ya Cumhurbaşkanı kıvırtıyormuş.
Twerk tamam.
Harbi.
Babasını arasın. Twerk yapsın. Evet söyle başka. Söyle.
Şu perdenin arkasında kıyafetlerini değiştirsin.
Yaparım yalnız. O çıplak da gelebilirim buraya.
Çok iyi. Çok iyi.
Gel sen de gel gel gel.
<laughs>
Sen var ya sen. Gel gel.
Bir erkeğin kulağını yalasın.
Hocam yalnız bir şey söyleyebilir. Direkt şu ablanınkini yalayıp uyutabiliriz aslında.
Pandemi hocam. <laughs>
Güzel. İkiniz karşıdan karşıya geleceksiniz.
Ne ters yaptın?
Biriniz Tarzan, biriniz Jane. İkiniz de twerk yaparak kalçanızı sallayarak geleceksiniz. Tamam mı? Ve <laughs> gel buraya.
Oldu o zaman.
Abi taş var dedin yaptık.
<laughs>
Tamam eyvallah.
Hocam.
Yapa. Kocaman bir alkış arkadaşıma. Motivasyon arkadaşı.
Ben
Hadi.
sıçarken rap yaptım ben burada.
Bize ters. Vallahi ters.
Kalçanı sallayarak geleceksin. Oğlum sal.
Bak ben bunu giydim, bizim köyde bizi döverler.
Bana bak. Bana bak.
Vallahi döverler bak.
Bana bak. Tamam, Jane kalçasını sallayarak twerk yaparak gelecek.
Ha.
Jane'i görür görmez sarılacaksınız.
<laughs> Nerede?
Tamam mı?
Burada değiştireceğiz.
Birbirinizin kulağını ovuşturacaksınız böyle. Arkaya gidip tişörtünüzü değiştirip geleceksiniz buraya.
Pardon da benim Erzurum'dan amcamın oğulları gelir kafama sıkar benim.
Aynı zamanda da babanı ara. Baba twerk yapıyorum şu an diyeceksin babana. Evet.
Babama mesaj yazıyorum ararsam açma çok içtim diye.
The Godfather mı?
Nasıl kaydedim baba Erzurum'u?
Hocam 3,5 saat filmi nasıl izledin?
Baba kusura bakma Allah belasını versin.
Alo. Ne yapıyorsun?
Twerk yap. Twerk yap.
Ha.
Ne yapıyorsun?
Sebahattin amca.
Abi oturuyorum vallahi. Sen ne yapıyorsun? Senin oğlun ne yaptı biliyorsun? Senin oğlun pezeveklerin elinden gittim aldım geldim.
Allah Allah belanı.
Twerk yap lan, twerk yap.
Yürü git oğlum.
Şu an karşımda twerk yapıyor.
La oğlum yürü git lan.
Vallahi yapıyor.
Yapar mısın?
Hayır.
Ama yapman gerek. Yapman gerek.
Kanka manyak izlersin.
Alo.
Baba Allah belasını versin.
Hızlı.
Abi yapıyor şu an.
Hızlı yap.
Programdayız baba.
<laughs>
Var ya gençliğim hayatım bitti abim. Merdane bu sefer koymasın söyle de.
Abi merdane bu sefer olmasın.
Yüzünü kapat.
Yüzüme kapattı baba.
Aa, Mary Jane'le buluşacaksınız. Birbirinizin kulaklarını ovuşturup tişörtlerinizi değiştireceksiniz. Hadi.
Yalasak mı?
1, 2, 3, motor.
Koş bana doğru.
Sarıl.
Hadi içeri geçelim. Bunu neden yaptın?
Ver oğlum ver.
Mikrofonu ver.
Çıkar.
Sen tut.
Çıkar. Oğlum çıkarsana.
Acıyor.
Ben mühendis olacağım ana. Cam açın.
Baba ben tişörtü ters giydim sanırım ama. He, ters giymiş.
<laughs> Birader.
Baksana.
Daha iyi oldu bak.
Kocaman bir alkış iki arkadaşımıza. Sizce deli raporunu hak ettiler mi? Gerçekçi söyleyeceksin. Hak ettiler mi? Hak ettiler diyenler alkışlasın.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Bir delilik daha yapsınlar mı?
Babam arıyor.
Yok. Vallahi yok, yemin ederim yok.
Yapsınlar mı? Hemen bir fikir söyleyin bana. Söyle, söyle. Kim?
Birader babamı aratmayın.
Şortu da indireyim mi birader?
Söyle.
Vallahi ya.
Serdar Ortaç 99.
Hocam hukuk muydu? Hukuktu değil mi? Eyvallah, tamam.
Son kez bir bachata dansı yapın.
Ters mi girdi?
Kendisi annem olur mu?
Güzel böyle seksi bir müzik çalabilir miyiz? Son. <laughs> Hayatınızın aşkıyla dans ediyormuş gibi ama.
Yok.
Yalnız şöyle bir şey var. Bu akşam beni babam eve almayacak. Senin inşallah yedek yatağın falan vardır.
Yok kardeşim.
Gel kardeş gel.
Beraber yatarız. Bir şey söyleyeceğim. Sadece bana kal, tamam mı? Mikrofonu bırak. Geliyor.
Sesçiye buradan.
Ömer ya. Abi eyvallah.
I'm flying high like a bird. But my fluttering wings can keep you from pulling me down.
Ateşli ateş, ateş, ateşi görmek istiyorum.
Mama,
Aç otur.
mama says I'm a fool, and yeah, maybe that's true, 'cause I can't stop thinking about you.
Kocaman alkış arkadaşlarımıza.
Bizi bitirdin be.
Sesçimize de kocaman bir alkış.
Sesçi bu anı bekliyormuş herhalde ama.
Harbiden amına.
Teşekkür ederim. Bugün <laughs> abi arkada ne izliyorsun?
Abi tetiktesin ha, eyvallah.
Arkadaşlarımızı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Deli raporunu aldınız. Evet.
Amacımız mizahla gülmek, güldürmek, eğlenmek. Kendi çapımızda kendimize has bir tiyatromuzu sizlere sergiledik. Beğendiyseniz ne ala, sevgilerimle, saygılarımla, hürmetlerle görüşmek üzere. Evet, Hasan Can'a nispet yapalım mı? Lütfen, bu çok bana çok zevk verir bu, biliyor musun?